Yıldızlar da kayar, durmaz yerinde, solar güzelliğin kalmaz yüzünde. Yıldızlar da kayar, durmaz yerinde, solar güzelliğin kalmaz yüzünde. Yıldızlar da kayar, durmaz yerinde dedi Ferdi abimiz. Yıldız gibi kaydı ömrümüzden, hayatımızdan ahirete intikal etti. Ferdi abimizin bu çok az bilinen şarkısıyla sizlere merhaba demek istiyorum. Üzüldük, üzüldük. Ferdi abimiz Hakk'ın rahmetine yürüdü. Yaktı beni, yaktı beni demişti. Ben de özledim, ben de özledim demişti. Sen de mi Leyla demişti. Batan güneş beni de bas bağrına demişti. Batan güneşler bastı bağrına, biz de gönlümüze, gönlümüze basıyoruz, gömüyoruz Ferdi abimizi, rahmetle anıyoruz. Mekanı cennet olsun, ışıklar içerisinde uyusun, nur içerisinde uyusun. iki bin yirmi beşin en en üzücü haberi olaraktan birçok üzücü haber de var tabi. Bizim daha çok bizi, bizim gibi sokaktaki adamları daha çok ilgilendiren bir mevzu olduğu için Ferdi abimizi rahmetle, saygıyla anıyorum. Kula kulluk etmeden en azından gitti. Ne demek istediğimi anladınız zannedersem. Birileri batsın bu dünya, kula kulluk edene yazıklar olsun diyordu. Ama Ferdi abimiz öyle bir şey demedi. O yüzden saygı ve rahmetle anıyoruz bir kez daha. Şimdi iki bin yirmi beşe girdik. Aha girdik. Aha girdik, girdik. Ne oldu? He, ne oldu? Ne oldu girdik de? He, kalaydık ya iki bin yirmi dörtte. Yok öyle bir şey. iki bin yirmi dört gitti, gitti, gitti. Geldi iki bin yirmi beş. Nelerle geldi? Vergilerle geldi. Nelerle, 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 nelerle. İşte böyle, işte böyle. Söyleyecek kelime bulamıyoruz. İnşallah dua ediyoruz. Yüce Rabbimizden niyazımızdır. Diyelim ki, dileyelim ki, dua edelim ki iyi geçsin ama yok. İyi falan geçmeyecek. Aha burada söylüyorum. Sonra önümüzdeki bu yıl içerisinde Aralık ayına denk geldiğimizde ben derim, ha demiştim bak Ocak ayında demiştim. Önümüzde çok zor günler bizi bekliyor. Nereden anlıyorum ben bunu? Ben bunu nereden anlıyorum? Daha yeni Sayın Cumhurbaşkanı sabredin demişti. Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz kendisi ayrıyeten dünya lideri namıyla anılıyor. Kendi yandaşları, kendi seçmenleri kendisine dünya lideri diyor. Öyle zannediyorlar. Olsun, zannetsinler. Ama dünyanın bundan haberi var mı? Çok emin değilim açıkçası. Net ifade edeyim. Onlar için dünya lideri olabilir ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok vasıfı var. Çok namı var. Çok namı. Mesela bir tanesine B O P eş başkanı. Biliyorsunuz her videoda söylüyoruz. Her videoda anımsatıyoruz. Unutmayalım. B O P ne demek? Büyük Orta Doğu Projesi Zaten tıkır tıkır işliyor. Geldiğimiz durumdan bunu anlıyoruz. Suriye'de Esad kaçıyor, Netanyahu seviniyor. E, Sayın Cumhurbaşkanımız da seviniyor. E, sevinecek tabii ya. Kolay mı Bob Başkanı olmak? Ayrıyeten Amerika'daki Yahudi lobilerinden kendisi cesaret nişanı sahibi. İki tane almıştı, birini gönderdi diyorlar ama diğerinin akıbeti makibeti belli değil. Neyse, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nı kim aradı biliyorsunuz mu? Özgür Özel aradı. Özgür Özel yeni yılını kutlamış. Sayın Dünya Lideri namıyla anılan Erdoğan'a. Demiş ki Sayın Cumhurbaşkanımız demiş. Kim demiş? Özgür Özel. Sayın Cumhurbaşkanımız demiş. Sayın Cumhurbaşkanım demiş. Sizin yeni yılını kutluyoruz. iki bin yirmi dört çok zorlu geçti demiş. Baba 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 baba. Kime diyor bunu? Sayın Cumhurbaşkanımıza. Sayın Dünya Lideri namıyla anılan Erdoğan'a diyor ki iki bin yirmi dört çok zorlu geçti diyor. Yani siz de çok yoruldunuz herhalde, herhalde. Yani ya Özgür Özel, bak Özgür Özel bak sana abi mabi demiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza o makamda oturduğu sürece abi diyoruz. Saygıda kusur etmiyoruz. Tamam sen de saygıda kusur etmiyorsun ama hazır yeni yılını kutlamak için aramışken Sayın Cumhurbaşkanımıza de, diyeydin ya Sayın Cumhurbaşkanı bak ben dışarıda sana eğer otuz varsa otuz yoksa yokuz dedin ya sana bak şeyleri dar ederim dedim ha ona göre. E, yüzüne karşı diyeydin ya Özgür Özel demedin mi? E demezsen ben de sana buradan böyle eleştiri yaparım. Sen kimin ana muhalefet liderisin ya? Ha? Kimin? Özgür Özel sen. Yoksa sen Kılıçdaroğlu'nu bize aratacaksın mı be? Aratacaksın mı? He bak Kılıçdaroğlu'ndan kurtuldu derken şimdi sen gidiyorsun. İşte dilim varmıyor söyleme, dilim varmıyor. Sen gidiyorsun Sayın Cumhurbaşkanımıza işte iki bin yirmi dört çok zorlu geçti. Niye demedin? Bak sana dar edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı iki bin yirmi beş yılı var ya, eğer bu enflasyonu düşürmezsen, eğer bu emekliyi, memuru, işçiyi, köylüyü refaha kavuşturmazsan sana iki bin yirmi beşi dar ederim diyemedin mi? Özgür, özel özgür, özgür, özel özgür. Çok özelsin. O, ka- o kadar özelsin ki sana karşı her geçen gün saygımız kalmıyor. Nasıl ki Kemal Kılıçdaroğlu'na artık saygımızda, sevgimizde kalmadı. Sana da giderek her geçen gün santim santim, milim milim, gıdım gıdım itimadımızı, güvenimizi kaybediyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sayın Cumhurbaşkanımız ülkede bu kadar sorun yaşanıyor. Her şeyden sorumlu benim diyor ya. E, sorumlu insana şunu diyemedin mi ya? Diyemedin mi? Ey Özgür Özel şunu diyemedin mi? Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi dörtte milletin anasını ağlattınız. Anasını ağlattınız. iki bin yirmi beşte de anasını ağlatırsanız bak yeni yılını kutluyorum. Ama yeni yılını kutlarken Sakın ola iki bin yirmi beşte bu milletin anasını ağlatma. Ben varım burada diyemedin mi? Dememiş. Ne demiş? iki bin yirmi dört çok zorlu geçti. İnşallah sizin için de bizim için de iki bin yirmi beş çok hayırlı geçer inşallah. Ya bu işler inşallah'yla maşallah'yla olmuyor. Özel Özgür, Özgür Özel. Hakikaten ya. Yapamıyorsan bu işi git bırak bırak. Bilmiyorsan bu boku git mektebinde oku diye bir laf var diye bizim mahallede öyle derdik biz. Bilmiyorsan bu boku git mektebinde oku. Gerçi bunun mektebi falan yok. Sen bu işi beceremiyorsun Özgür Özel. Net nokta. Beceremiyorsan e bırak bırak. Bilenler yapsın değil mi? Bilmiyorsan bırak. Bırak bu ayakları. Çünkü bizim millet olaraktan biz sokaktaki ben adam olaraktan ablalar, sokaktaki ablalar, sokaktaki emekliler, öğrenciler, sokaktaki bacılarımız, analarımızın artık dayanacak gücü kalmadı Özgür Özel. Anlaşıldı ki sen de bu oyunun bir parçasısın. Nokta. Artık sana güvenim, itimadım falan filan yok, yok, yok. Şimdilik yok. Ama eğer bize güven aşılayacak bir takım şeyler yaparsan bilemiyorum ama şimdilik kaybediyorsun. Sadece bu değil tabii. Şimdi Sayın Devlet Bahçeli var. Bak Devlet Bahçeli abi. Ben herkese abi demem. Sadece yaşı büyük olanlara ve sevdiğime, saydığıma, bir de mecbur kaldığıma. Yani bazen mecburen kalıyoruz. İşte mecbur kalıyoruz bazılarına. O yüzden abi diyorum. Yoksa ben herkese abi demem. Tamam mı abi? Bak yine abi dedim. Şimdi sen ne diyordun? C H P için, Kemal Kılıçdaroğlu için. Bak Kemal, Kemal abi bak burada sana abi diyorum. Senin hakkını eleştiririm ama hakkını da veririm. Sana iftira atıyordu değil mi bu Devlet Bahçeli? Kemal Kılıçdaroğlu işte Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı olursa işte e, Kavala'yı çıkaracak, Demirtaş'ı çıkaracak. Bunlar Apo'yu da çıkarır, Apo'yu da çıkarır diyordu. Kim diyordu? Devlet Bahçeli abimiz diyordu. E Devlet Bahçeli abi ben gördüm sen demleniyordun ya. Sen demlilerle baya baya demleniyordun. Ne oldu abi? Ha? Ne oldu? Ha? Ne oldu Devlet abi? Oldu mu şimdi? Oldu mu? Sayın Cumhurbaşkanımız da iftira attı Kemal Kılıçdaroğlu'na. Kemal Kılıçdaroğlu demiyorum. Burada burada demiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'na o mitingde montaj videolarda iftira attı. Ya ben anlamıyorum ya. Ben anlamıyorum ya. Şimdi iftira atmak Müslümana günah değil mi? Siz Müslüman mısınız yoksa Süslüman mısınız? Heh, Süslümanlara iftira atmak helal değil mi? Helal. O yüzden ben sizin Müslümanlığınızdan şüphe duymaya başladım. Yani çok da umurumda değil sizin Müslüman olmanız, Süslüman olmanız ama elhamdülillah Müslümanım diyorsa biri başkasına yalan, iftira atmaz. Bir de bu ülkücüler ne düşünüyor? Ey ülkücüler, hiç vicdanınız sızlamıyor mu ya? İftira attılar C H P'ye öyle böyle şöyle diyerekten, yok bunlar Apo'yu çıkaracak bilmem ne yapacak. Eh, Devlet Bahçeli çıkarıyor, çıkarıyor. Ey A K P'liler, ey A K P'ye oy veren seçmenler, ey gerçek ülkücüler, Hiç mi yüreğiniz, vicdanınız sızlamıyor? Bu şehit aileleri var. Onların anaları, babaları, çocukları, evlatları, kocaları, eşleri şehit oldular. Onlara nasıl hesap vereceğiniz ya? He? Nasıl? Hiç mi vicdanınız sızlamıyor? C H P Dem'le görüşünce hain bunlar, P K K'lı bunlar, bunlar Apo'yu çıkaracaklar diyor diyordunuz. E, şimdi siz çıkarmaya çalışıyorsunuz. E yani, eh yani ne diyeyim ben ya? He? Ne diyeyim ya? Bu ikiyüzlülük değil mi? E bu riyakarlık değil mi? E böyle yapanı inandığınız Allah sever mi ya? İnanı, inandığınız Allah buna rıza gösterir mi? Razı gelir mi? He? E vallahi benim inandığım yüce Rabbim bunlara rıza göstermez. O yüzden Allah bu. Bakkal Abdullah değil. Allah gün gelir, gün döner. Yani derler ya, hesap gelir, hesap döner, gün gelir, keser döner. Öyle bir şeydi. Neyse ben de uydurdum, aklıma gelmedi. Neydi? Heh, sap döner, keser döner, gün gelir, hesap döner. Allah bunun, yani diyorlar ya, Allah bu. Yarına bırakır ama yanına bırakmaz. Evet evet doğru. Allah bu, Allah. Bakkal Abdullah değil. O yüzden siz istediğiniz kadar şimdi her şey sizin kontrolünüzde. Her şeyi yapın. Apo'yu çıkarın, onu çıkarın, bunu çıkarın. Hatta hatta teröristleri o listeden çıkarın. O IŞİD teröristleri arananları listeden çıkarın. Gitsinler Suriye'de işte bilmem ne teğmen olsunlar, işte general olsunlar, bilmem ne olsunlar. Ama vicdanlardaki o çentikleri temizleyemezsiniz. Temizleyemezsiniz. Of of of, ne diyordu Ferdi abimiz? Geçen günde onun şarkısıyla girmiştim. Ben de özledim, ben de. Resmin var şu albümümde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de, ben de özledim bu ülkede huzur içerisinde yaşamayı. Ben de özledim ay sonunu getirirken kara kara düşünmemeyi. Ben de özledim rahatı, mutluluğu. Ben de özledim kazıklanmamayı. Ben de özledim yalanlara inanmamayı. Ben de özledim ama anlaşılan özlemeyenler var. Hala hala güdülmeye meraklı bir sürü kitle var. Bir kez daha Ferdi abimizi rahmetle ve saygıyla anıyorum. Yeni yılın umut olmamakla birlikte inşallah iki bin yirmi beşin bu sahtekarlara Yüce Rabbimizin haddini bildirdiği bir yıl olsun temennisiyle huzurlarınızdan hürmetle, saygıyla ayrılıyorum. Ne diyordu Ferdi abimiz? Yaktı beni, yaktı beni, sen de mi Leyla? Ben de özledim, ben de resmin var şu albümümde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de resmin var şu